Bu videoda kinetik enerjiden ve nasıl hesaplandığından bahsedeceğiz. Kinetik kelimesini gördüğümüzde ki bu kelimenin anlamı itibariyle hareketle bir ilişkisi olduğunu zaten biliyoruz. Kinetik enerjiyi bir cismin hareketi sayesinde sahip olduğu enerji olarak tanımlayabiliriz. Enerji dediğimizde tabii bir de iş yapabilme kapasitesi söz konusu. Kinetik enerjinin bu tanıma bağlı olarak bana bu iki Amerikan futbol oyuncusunun hangisinin kinetik enerjisinin daha fazla olduğunu söyleyebilir misiniz? Soldaki beyefendinin yüz kilogramlık bir kütlesi var. Hızı ise saniyede iki metre. Sağdaki küçük beyefendinin kütlesi ise yalnızca yirmi beş kilogram ve hızı da saniyede dört metre. Her zaman olduğu gibi hadi hemen videoyu durdurun ve biraz düşünün. Şimdi hep birlikte düşünelim mi? Size şimdi kinetik enerji formülünü vereceğim. Ancak sonrasında bu formülü nasıl elde edebileceğimiz hakkında da konuşacağız. Kinetik enerji formülü bir bölü iki çarpı cismin kütlesi çarpı cismin hızının büyüklüğünün karesidir. Şimdi isterseniz videoyu durdurun ve bu formülü kullanarak bu sporcuların kinetik enerjilerini hesaplayın. Soldakiyle başlayalım mı? bir bölü iki çarpı kütlesi yani yüz kilogram ve hızının da karesini alacağız. Yani çarpı dört metrekare bölü saniye kare. Evet, birimlerin de karesini almamız gerekiyor. Bunun sonucunda iki yüz kilogram çarpı metrekare bölü saniye kare elde ederiz. Bu arada bu birimin kilogram metre bölü saniye kare çarpı metre ile yani kuvvet çarpı uzaklık birimi ya da enerji birimiyle aynı olduğunu fark etmiş olabilirsiniz. Evet, o yüzden bunun yerine iki yüz joule de yazabiliriz. Şimdi aynı şeyi bir de sağdaki sporcu için yapalım. Yazıyorum. bir bölü iki çarpı kütlesi yani yirmi beş kilogram çarpı hızının karesi yani on altı metrekare bölü saniye kare. bir bölü iki çarpı on altı sekiz eder. sekiz çarpı yirmi beşten de iki yüz elde ederiz. Birim olarak burada da jülü kullanacağım. Gördüğünüz gibi sporcuların kinetik enerjileri birbirine eşit. Sağdaki sporcunun kütlesi soldakinin dörtte biri, hızı ise iki katı ama burada hızın karesini almamız çok büyük bir fark yaratıyor. Sporcuların hareketlerine bağlı olan enerjileri aynı olduğu için iş yapabilme kapasiteleri de birbirine eşit. Evet, bu noktada bazılarınızın bu formülün nereden geldiğini düşündüğünüzü biliyorum. İş ve enerji üzerine düşünürken işin enerjiyi bir sisteme ya da cisme aktarma yolu olduğunu varsayabiliriz.
Bu şekilde aktarılan enerji cismin yeniden iş yapabilme kapasitesi olur. Kütlesi M ve hızının büyüklüğü V olan bir cismi ele alalım. Kütlesi M olan ve durduğunu varsaydığımız bu cismi V hızına ulaştırmak için gerekli iş miktarı nedir diye sorarsam ne dersiniz? Biraz düşünelim mi? İş, belirli bir yönü olan kuvvetin büyüklüğü çarpı o yöndeki yer değiştirme olarak hesaplanabilir. Öyle değil mi? Bu arada yer değiştirmenin büyüklüğü için bazen S harfinin kullanıldığını da görebilirsiniz. Kuvvetin yerine ne yazabiliriz? Kuvvetin kütle çarpı ivme olduğunu biliyoruz. Bu arada işlerimizi kolaylaştırmak için ivmenin de sabit olduğunu varsayalım. Peki bir de bu yer değiştirmeye bakalım. Yer değiştirmenin hızın ortalama büyüklüğü ya da ortalama hız diyebiliriz, çarpı bu cismin V hızına erişmesi için geçen süre olarak yazılabileceğini biliyoruz. Peki ivme A ise bir cismi V hızına ulaştırmak için geçen süre ne olur? Evet, bunu da hız bölü ivme olarak yazabiliriz. Bakın, saniyede dört metrelik bir hıza ulaşmak istiyorsanız ve eğer ivmeniz de saniyede iki metre ise dört bölü ikiden bunun için gerekli sürenin iki saniye olduğunu buluruz. Buradaki ilk hızımız sıfır ve ulaşmak istediğimiz hız büyüklüğü de V. İvmenin sabit olduğunu varsayıyoruz. Bu durumda ortalama hız da V bölü ikidir. Buraya da V bölü iki yazabiliriz. Çok az kaldı. Hazır mısınız? İvmeler birbirini götürecek ve geriye M yani kütle çarpı V kare bölü iki kalacak. İşte bunun aynı. O halde kütlesi M olan ve duran bir cismi V hızına ulaştırmak için gerekli iş miktarı neymiş? İşte bu. Bu aynı zamanda hareketine bağlı olarak bir cisimde depolanan enerjinin de miktarını verir. Ve herhangi bir enerji kaybı yoksa teoride bu kadar iş yapılabilir.